Devam ediyoruz etiket okuma kısmına geçtikten sonra değerli arkadaşlar. Buradaki fanda şöyle bir sistem var. Bu fanda bir minimum güç var. Bir de maksimum güç var. Minimum gücü genellikle ilk ateşleme sırasında biz ilk alev oluşumu sırasında görüyoruz. Daha sonrasında cihaz maksimum konuma geçiş yapıyor. Burada gördüğünüz gibi 3 tane soket var. Bu soketlerden hangisi minimumun soketi, hangisi maksimumun soketi? Şimdi bunu öğreneceğiz değerli arkadaşlar. Ölçü aletiyle tabii ki ölçüp buluyoruz ama ben daha öncesinde ezberden size söyleyeyim. Ortak ucumuz, minimum ucumuz ve maksimum ucumuz. Yani eğer biz bu üstteki sokete ve alttaki kalın sokete eğer ki bir 220 volt verirsek bu cihaz minimum bir değerde dönecektir. Fakat soketi buradan çıkartıp buraya takarsak bu ürün maksimum bir devirde dönecektir değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim ürünün ölçüm kısmına. Ölçü aletiyle biz bu fanın bobin kısmını nasıl ölçeriz? Yine 40 liralık 30 liralık bir ölçü aletimiz var. Neden böyle bir ölçü aleti kullanıyoruz? Tekrardan ifade edelim. Çünkü herkes bu ürünü alıp kullansın diye. Ürünü getirdik. Şuradaki atnalı dediğimiz direnç konumunu getirdik ve 200 ohm K kısmına değil sadece ohm kısmına getirdik. Buradan iki tane probumuzu alıyoruz değerli arkadaşlar. Bu probdan bir tanesini şu şekilde ortak ucumuza değdiriyoruz. Şu şekilde getirelim ekranımızda. Bu ürünü de getirip minimum bobinine koyduk. 109.7 gibi bir rakam çıktı değerli arkadaşlar. Demek ki neymiş? Bu ürün minimum bobin direnci 109 ohm. Şimdi maksimum ölçelim. Yine ölçü aletimiz aynı konumda. <clears throat> En üstte tutuyoruz. Bir tane de diğerine tutuyoruz. Bize yaklaşık 64 ohm gibi bir değer gösteriyor. Bu da bizim maksimum bobinimiz. Bu da 64.1 gibi bir şey diyebiliriz.
Bu ohmaj değerlerini bilmek bizim için neden önemli? Çünkü zaman içerisinde buradaki direnç değerleri ürünlerin gidebiliyor. Sıfır fanlarla karşılaştırıp biz buradan bir bobin direnci mukayesesi yapabiliriz. Şimdi ürünün çalışma kısmına geçeceğiz. Ürüne 220 vereceğiz ve ürünün çalışma sistemine biraz daha yakından bakacağız değerli arkadaşlar.